أعوذ بالله الشيطان الرجيم. والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Rabbena ve atina ma va'adtana ala rusulika ve la tukhzina yevmel kıyameh. İnneke la tuhliful mi'ad. Sadakallahul azim.
Okumuş olduğumuz Ali İmran Suresi yüz seksen dokuzuncu ve yüz doksan dördüncü ayetlerinde Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Göklerin ve yerin hükümranlığı Allah'ındır. Allah'ın her şeye gücü yeter. Göklerin ve yerin yaratılışında, gece ile gündüzün birbiri ardınca gelip gidişinde, aklı selim sahipleri için gerçekten açık ibretler vardır. Aklı selim olanlar ayakta dururken, otururken, yanları üzerine yatarken her vakit Allah'ı anarlar. Göklerin ve yerin yaratılışı hakkında derin derin düşünürler ve şöyle derler: Rabbimiz, sen bunu boşuna yaratmadın. Seni tesbih ederiz. Bizi cehennem azabından koru. Ey Rabbimiz! Doğrusu sen kimi cehenneme koyarsan artık onu rüsva etmişsindir. Zalimlerin hiç yardımcıları yoktur. Ey Rabbimiz! Gerçek şu ki biz Rabbinize inanın diye imana çağıran bir davetçiyi, peygamberi, Kur'an'ı işittik. Hemen iman ettik. Artık bizim günahlarımızı bağışla, kötülüklerimizi ört, ruhumuzu iyilerle beraber al ey Rabbimiz. Rabbimiz, bize peygamberlerin vasıtasıyla vaat ettiklerini de ikram et ve kıyamet gününde bizi rezil rüsva etme. Şüphesiz sen vaadinden caymazsın. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbimize hamd eder, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme salatu selam ederiz. Osmanlı Camii cemaatimiz, üyelerimiz sizleri Allah'ın selamıyla selamlıyor. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti şu mübarek gecede hepimizin üzerine olsun.
Değerli kardeşlerim, malumunuz bu gece Berat Kandili, Berat gecesini idrak edeceğiz. Berat, günahtan, suçtan, cezadan kurtulmak anlamına gelmekte. Nasıl ki suçunu, cezasını cezaevinde çekip tahliye olduktan sonra özgürlüğüne kavuşan bir kimse gibi bizler de inşallah günahlarımızdan tahliye olup Rabbimizin affına, mağfiretine sığınacağız. Rabbim cümlemizi bağışlasın, cümlemize merhamet eylesin inşallah. Evet, Berat Kandili, günahların af olunduğu mübarek bir gece. Vahşi ismini duymuşsunuzdur. Vahşi kendisi Müslüman olmadan önce Uhud Savaşı'nda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin amcası Hazreti Hamza'yı şehit etti. Kendisi bir köleydi. Hint adında müşrik bir kadının kölesiydi. Ve bu, bu müşrik kadın kendisine sen hürriyetine kavuşmak istiyor musun? Şayet istiyorsan Hamza'yı öldüreceksin diye eğer vaadini, sözünü yerine getirdiğinde kendisini özgürlüğüne kavuşturacağını vaat etti. Bir kölenin en büyük arzusu özgürlüğüne kavuşmasıdır. Ve bu özgürlük düşüncesi içerisinde Vahşi Uhud Savaşı'nda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin amcası Hazreti Hamza'yı şehit etti. Yıllar sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tüm insanları İslam'a çağırdığı, davet ettiği gibi Vahşi'yi de İslam'a davet etti, çağırdı. Vahşi bu davet üzerine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir ayet ile cevap gönderdi. Ayeti kerime de Furkan suresinin altmış sekizinci ayeti. وَالَّذ۪ينَ لَا يَدْعُونَ مَعَ اللّٰهِ اِلَٰهًا آخَرَ وَلَا يَقْتُلُونَ النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللّٰهُ اِلَّا بِالْحَقِّ وَلَا يَزْنُونَ وَمَنْ يَفْعَلْ ذَٰلِكَ يَلْقَ أَثَامًا. Allahu Teala burada müminlerin vasıflarından bahsediyor. Ve bu ayeti kerimede Yüce Rabbimiz, onlar ki Allah'la beraber başka bir ilaha ibadet etmezler, ibadetlerini yalnızca Allah'a yaparlar ve onlar Allah'ın yasaklamış olduğu bir cana da kıymazlar ve onlar zina da etmezler. Kim bunları yapar ise cezasını görür. Ey Peygamber, ben bu ayeti kerimede söylenenleri, bu haram olan şeyleri işledim. Cahiliye döneminde Allah'la beraber ellerimizle yapmış olduğumuz putlara taptık. Malum amcan Hazreti Hamza'yı öldürdüm, katlettim, zina da yaptım. Bunlara rağmen Allah beni affeder mi? Diye cevap gönderdiğinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine aynı surenin bu kez yetmişinci ayeti. وَمَنْ تَابَ İlla men tâbe ve âmene ve amile amelen salihan fe ulaike yubeddilullahu seyyiâtihim ve kânallâhu gafûran rahîmâ. Ancak kim tevbe eder, iman eder ve salih amel işlerse Allahu Teala onun kötülüklerini siler, iyilik olarak yazar. Allah çokça bağışlayan, çokça mağfiret edendir diye bu ayeti kerimeyi yine davet edercesine Vahşi'ye gönderiyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu ayeti kerimeyle yüzleştiğinde Vahşi, burada Allahu Teala tamam tövbe edenin, iman edenin tövbesini kabul edeceğini, affedeceğini bildiriyor. Ama kim salih amel işlerse diyor, şayet ben salih amel işleyemezsem Allah beni affetmez diye cevap gönderiyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, İnna Allaha la yaghfiru en yushraka bihi ve yaghfiru ma dune zalike limen yeşâ. Allah kendisine şirk koşulmasını asla bağışlamaz. Bunun dışında kalan günahları da istediğine bağışlar ayeti kerimesini gönderiyor. Vahşi bu ayeti aldığında Allahu Teala burada Allah dilediği kimselere dilediği günahları bağışlar. Şayet ben Allah'ın dilediği kimse olmaz isem benim halim ne olur diye cevap gönderiyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem son olarak Zümer suresinin elli üçüncü ayeti. Kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim la taqnatu min rahmetillah innallaha yaghfiru zunube cemi'a innehu huvel gafurur rahim. Habibim, Resulüm, ey kendi aleyhlerine karşı haddi aşmış, günahda aşırı gitmiş olan kullarım, Allah'ın ümidinden, Allah'ın rahmetinden asla ümidinizi kesmeyin. Zira Allah günahların tamamını bağışlayandır. Zira O çokça bağışlayandır. İşte bu ayeti kerimede herhangi bir şart yok. Allah tüm günahları bağışlayandır müjdesini aldıktan sonra Vahşi iman ediyor, İslam'a giriyor ve affedildiğinin müjdesini bu ayet ile alıyor. Ve orada bulunanlar bu haberi aldıklarında ey Allah'ın Resulü, ashab soruyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme, biz de bu tür işleri işledik. Bu ayet de bizim için geçerli midir ey Allah'ın Resulü? Yani ey kullarım, kendi aleyhlerine karşı haddi aşmış, günah işlemiş olan kullarım, Allah'ın rahmetinden asla ümidinizi kesmeyin. Allah günahları bağışlayandır. Ayeti kerimesi bizim için de geçerli midir?
Diye sorduklarında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu ayeti kerime tüm müminler için geçerlidir diyor. Evet, Berat gecesindeyiz. Rabbimize nasuh bir tövbe ile, samimi bir yakarış ile Ya eyyühellezine amenu tubu ilallahi tevbeten nasuha. Ey iman edenler, Allah'a samimi bir şekilde günahlarınıza pişmanlık duyarak, günahlarınıza bir daha dönmemek üzere Allah'a tövbe edin buyuruyor Allahu Teala. Bizler de bu geceyi fırsat bilerek hepimizin az veya çok, küçük veya büyük, gizli veya açık günahlarımız bulunmakta. Öyleyse bu gecede ellerimizi semaya kaldırıp Ya Rabbi sen affedicisin, sen affetmeyi seversin, bizleri de affetmiş olduğun kullar zümresine ilhak eyle diye yalvaralım, yakaralım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde buyuruyor ki, Şaban ayının on beşinci günü gecesi olduğunda, on beşine geldiğinde o geceyi ibadetle geçirin. Yani bu geceyi gündüzünü de oruç tutun, oruçla geçirin, yani yarını. Allahu Teala bu gece akşam vaktinden itibaren rahmetiyle dünya semasına tecelli eder ve fecir güneş doğana kadar yok mu af isteyen onu affedeyim, yok mu rızık isteyen ona rızık vereyim, yok mu hastalığına, derdine şifa, derman arayan ona şifa vereyim, yok mu şunu isteyen onu vereyim. Bu şekilde sabaha kadar devam eder diyor. Evet, günahımız çok. Ya Rabbi affını istiyoruz, bizlere affet. Ya Rabbi helal rızık istiyoruz, helal şekilde kazanmayı, helal bir şekilde harcamayı bizlere nasip eyle. Ya Rabbi virüs salgınından kurtulmayı istiyoruz, hastalıklarımıza şifa istiyoruz. Bize şifa ver diye ne yapalım? Bu gece Rabbimize yalvaralım inşallah. Evet, Ramazan'dan önceki son Berat kandili, son kandil gecesi. Rabbim bizlere bu geceyi en güzel şekliyle değerlendirebilmeyi, günahlarımızdan arınmış bir şekilde, günahlarımıza bir daha dönmemek üzere tövbe ederek Rabbimize yalvaralım ve Rabbimizin affına, mağfiretine sığınalım inşallah değerli kardeşlerim. Gecemiz mübarek olsun. Bu Berat kandili tüm insanlığa, İslam alemine bizlere huzur, bereket, sağlık, sıhhat, afiyet getirsin inşallah. Rabbim hepimizden, hepinizden razı olsun. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.